Arapçada felaket anlamına gelen Filistin Nakbası 1948'de İsrail Devleti'nin kurulması sırasında ve sonrasında yüz binlerce Filistinlinin zorla yerinden edilmesi, evlerinden ve topraklarından sürülmesini ifade eder. İsrail'in Filistin köylerine yönelik saldırıları acımasız ve ayrım gözetmezdi. İsrail askerleri genellikle gecenin bir yarısı köylere gider, silahlarını ateşler ve el bombaları atarlardı. Kadınlar ve çocuklar da dahil olmak üzere sıklıkla siviller hedef alınırdı ve saldırılar sırasında birçoğu öldürüldü veya yaralandı. Nakba her yıl İsrail'in bağımsızlığını ilan etmesinden bir gün sonra 15 Mayıs'ta anılıyor ve Filistin tarihinde ufuk açıcı bir olay olarak kabul ediliyor. Nakba sırasında Filistin köylerinin tahrip edilmesi rastgele bir şiddet eylemi değil, kasıtlı bir etnik temizlik politikasıydı. Filistin köylerine saldıran Yahudi milislerin çoğu, Filistinlilerin yerlerinden edilmesini, bir Yahudi devletinin kurulmasını gerekli gören Siyonist liderliğin emirleri üzerine hareket ediyordu. Nakba sadece iki taraf arasındaki bir savaş değil, Filistinlileri topraklarından çıkarmak ve onları Yahudi yerleşimcilerle değiştirmek için sistematik bir kampanyaydı. Nakba'nın kökleri, Siyonist yerleşimcilerin Yahudi anavatanı kurmak amacıyla Filistin'e göç etmeye başladıkları 1800'lerin sonlarına kadar izlenebilir. Siyonist hareket 1900'lerin başında ivme kazandı ve 1917'de Filistin'de bir Yahudi ulusal yurduna İngiliz desteğini ifade eden Balfour Deklarasyonu'ndan sonra yoğunlaştı. 1930'lara gelindiğinde Filistinli Araplar ve Yahudi yerleşimciler arasındaki gerilimler şiddet ve çatışmaya dönüştü. 1947'de Birleşmiş Milletler Filistin'in bir tarafı Yahudi, diğer tarafı Araplar olmak üzere iki devlete bölünmesini önerdi. Plan Yahudi liderler tarafından kabul edildi ancak bunun haksız olduğunu ve Filistinlilerin topraklarından sürülmesiyle sonuçlanacağını düşünen Filistinli liderler tarafından reddedildi. Arap dünyasının itirazlarına rağmen Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Kasım 1947'de bölünme planını kabul etti. Ertesi yıl 14 Mayıs 1948'de İsrail bağımsızlığını ilan etti. Birkaç saat içinde Mısır, Ürdün, Lübnan ve Suriye'de dahil olmak üzere komşu Arap ülkeleri bölünme planının uygulanmasını önlemek amacıyla İsrail'e savaş ilan etti.
1948 Arap-İsrail Savaşı olarak bilinen çatışma, yüz binlerce Filistinlinin evlerinden ve topraklarından sürülmesiyle sonuçlandı. Filistinliler, İsrail askeri saldırıları, katliamları ve yıldırma gibi faktörlerin bir kombinasyonu nedeniyle evlerini terk etmek zorunda kaldılar. Birçoğu silah zoruyla sürülürken İsrail askerleri diğerlerini zorla çıkardı. Evlerinde kalanlar sık sık şiddet ve tacize maruz kaldı. Savaşın sonunda tahminen 750 bin Filistinli zorla yerlerinden edildi ve 500'den fazla Filistin köyü yok edildi. İşte bu köylerdeki yıkım ve şiddetin ne kadar kötü olduğuna dair birkaç örnek. Deir Yassin. Deir Yassin, Kudüs'ün hemen dışında bulunan bir Filistin köyüydü. 9 Nisan 1948'de Irgun ve Lehi gruplarının üyeleri de dahil olmak üzere Siyonist milisler köye saldırdı. Saldırı, tecavüz, sakatlama ve silahsız sivillerin öldürüldüğü raporlarıyla karşılaşıldı. Filistinli kaynaklar 100'den fazla kişinin öldürüldüğünü iddia ederken, İsrail kaynakları sayının 40'a yakın olduğunu iddia ediyor. Deir Yassin'e yapılan saldırının Filistin ruhu üzerinde derin bir etkisi oldu ve sık sık Filistinlilere yönelik Siyonist vahşetin bir örneği olarak gösteriliyor. Köy tamamen yok edildi ve kalan sakinler kaçmak zorunda kaldı. Bugün Deir Yassin bölgesi müze ve katliam kurbanları için anıt ve hatıra alanına dönüştürüldü. Lifta. Lifta, Kudüs'ün eteklerinde bulunan bir Filistin köyüydü. Köy doğal kaynakları ve güzel mimarisiyle biliniyordu ve binaların çoğu geleneksel Filistin taş duvarcılığına sahipti. 1948 savaşı sırasında İsrail ordusu Lifta'yı ele geçirdi ve kalan sakinler kaçmak zorunda kaldı. Bugün Lifta, Nakba sırasında tamamen yok edilmemiş birkaç Filistin köyünden biridir. Bununla birlikte köy çok önceden terk edilmiş ve binaları bakımsız durumdadır. Köyün yıkılması ve yerine lüks konut imarlarının yapılması istenmiş ancak bu planlar köyün tarihi ve kültürel önemini korumak isteyen aktivistlerin direnişleriyle karşılanmıştır. Safuriye. Safuriye, İsrail'in Celile bölgesinde bulunan bir Filistin köyüydü. Köy zeytinlikleri ve tarihi önemiyle biliniyordu ve yakınlarda bulunan Roma dönemi sinagogunun kalıntıları vardı. 1948 savaşı sırasında Safuriye, Siyonist milisler tarafından saldırıya uğradı ve kalan sakinler kaçmak zorunda kaldı.
Bugün Safuriye, Filistin geçmişine dair hiçbir görünür belirtisi olmayan Tzipori adlı bir İsrail kasabasıdır. Bununla birlikte köyün kalıntıları hala çevredeki kırsal alanda görülebilir. Evlerin kalıntıları ve köyün geçmişini hatırlatan zeytin ağaçlarının kalıntıları vardır. Tarşiha. Tarşiha, İsrail'in Celile bölgesinde bulunan bir Filistin köyüydü. Köy, zeytinlikleri ve tarihi önemiyle biliniyordu ve yakınlarda bulunan Haçlı dönemi kalesinin kalıntıları vardı. 1948 Savaşı sırasında Tarşiha, Siyonist milisler tarafından saldırıya uğradı ve kalan sakinler kaçmak zorunda kaldı. Bugün Tarşiha, Filistin geçmişine dair gözle görülür hiçbir belirtisi olmayan Kfar Vradim adında bir İsrail kasabasıdır. Bununla birlikte köyün kalıntıları hala çevredeki kırsal alanda görülebilir. Evlerin kalıntıları ve köyün geçmişini hatırlatan zeytin ağaçlarının kalıntıları vardır. Nakba'nın sonuçları Filistin halkı için yıkıcı olmuştur. Zorla yerinden edilme, toprak ve mülk kaybı Filistinlilerin diasporası ile sonuçlandı. Birçoğu komşu Arap ülkelerinden mülteci kamplarında yaşamak zorunda kaldı. Nakba'dan sonra İsrail'de kalan Filistinliler topraklarına el konulması ve temel haklarının reddedilmesi de dahil olmak üzere ayrımcı yasalara ve politikalara maruz kaldılar. Filistin köylerinin yıkılması ve Filistinlilerin zorla yerlerinden edilmesi Filistin halkı için derin bir kültür ve tarih kaybına sebep oldu. Birçok Filistin köyü nesillerdir iskan edilmişti ve bunların yok edilmesi ataların evlerinin ve topraklarının kaybedilmesi anlamına geliyordu. Filistinlilerin yerinden edilmesi, geleneksel uygulamalar, diller ve gelenekler de dahil olmak üzere kültürel miraslarının kaybıyla sonuçlandı. Filistin tarihinin ve kültürünün silinmesi, yıkılan köylerin hikayelerinde ortak bir temadır. Bu köylerin çoğu zengin kültürel geleneklere ve tarihlere sahip asırlık topluluklardı. Bu köylerin yıkılması sadece sakinlerini yerinden etmekle kalmadı, aynı zamanda kültürel kimliklerini de sildi. Bu köylerin isimlerinin değiştirilmesi ve harabeleri üzerine Yahudi kasabalarının kurulması Filistin varlığını topraktan silmeye yönelik açık bir girişimdir. 14 Temmuz 1952'de kabul edilen ilk İsrail vatandaşlık yasası Filistinlileri vatandaşlıktan çıkardı ve eski Filistin vatandaşlığını özden yoksun tatmin edici değil ve İsrail'in kurulmasından sonraki duruma uygun değil hale getirdi. Filistin köylerinin yaygın bir şekilde tahrip edilmesine rağmen bazı topluluklar hayatta kalmayı başardı. Bu topluluklar genellikle uzak bölgelerde bulunuyordu ya da İsrail saldırılarını savuşturmayı başarıyorlardı. Bununla birlikte bu köyler bile Nakba'nın etkilerine karşı bağışık değildi. Çünkü çoğu zaman komşularından koparıldılar ve tecrit altında yaşamaya zorlandılar. Bugün birçok Filistinli atalarının evlerine ve topraklarına geri dönme hakkı için mücadele ediyor. Geri dönüş hakkı uluslararası hukukta yer alıyor ve Filistinliler zorla yerlerinden edildikleri evlerine ve topraklarına geri dönmek için yasal ve ahlaki bir hakka sahip olduklarını savunuyorlar. Bununla birlikte İsrail geri dönüş hakkını sürekli olarak reddetti ve bu konu bölgede önemli bir gerilim ve çatışma kaynağı olmaya devam ediyor. Nakba'nın Filistin halkı üzerinde derin bir psikolojik etkisi oldu.